Alemlerin Rabbi olan Allah eksiklikten münezzehtir. Şüphesiz, şüphesiz ki dönüş zaten O'nadır. Rabbimiz rahmetiyle ancak doğru konuşmayı lütfetsin. Kuşkusuz onun lütfu çok, kuşkusuz kuvvet, kudret O'nundur. Bir yalana tanıklık ettim. Yani hakikate e, şahitlik edenin aynı zamanda karşılaştığı zaman yalanı da görür, fark eder. E, yalanı da tanıklık etmek e, olur böylece. Ve ciddi anlamda insanların ne hal, nedenli dini bozduklarını, Resul'e isnatla nedenli e, büyük yalanlar e, attıklarını böylece e, bizatihi e, görmüş oldum tekrardan. Yani Allah'ın Resulüne böyle olabilecek böyle en e, açık bariz şekilde bilen için elbette, bilmeyen, amacı dünya sevgisi içerisinde olanlar elbette ki bunu e, şey yapamazlar. Yani bunu kabul etmeleri zordur. Bu hasep ile e, şey yaparlar. Yani işlerine geldiği nasıl onlar e, işlerine geldikleri şekilde bir e, din tutmak isteyenler Allah'ın Resulüne nispetle yalan uydururlarsa onların torunları diyebiliriz. Yani onların ardında aynı aynı kalbi taşıyanlar onu sürdürmekten hoşlanıyorlar. Bu sürdükleri sürdürdükleri şey e, tam olarak e, söz şöyle, işte bir yerden fakirlik girdiği zaman bir eve din e, kapıdan fakirlik girdiğince pencereden din çıkar. <laughs> O zaten sen din, yani o din dediğin şey İslam'la zerre alakası olmayan uydurma bir şeyin hali. Yani sen kendini bir şeyle avutmuşsun. Başka bir hal olunca o avutma artık işe yaramıyor. Şeytan böyle insanı aldatır. Din, İslam avutun, avutulma dini değil, hakikat tanıklık dinidir. Yani Allah seni açık ayetle, yani seni malla, canla, üründen eksiltmeyle seni sınayacağız. Varlıkla, yoklukla, zorlukla seni sınayacağız. Sabreden ve tevekkülünü koruyanları müjdele demiş. Yani bizim bütün kitabımız baştan sona bize e, imtihanda olduğumuzu ve bu imtihanı karşılaşacağınız hem maddi hem manevi zorluklarda e, Allah'a e, tevekkül etmeyi, e, Allah ile yaşamayı, e, Allah'ın rızasını arzu ederek e, yol almayı bize e, hamdolsun öğretmektedir. Sen dinin tamamı bunun üzerine kuruluyken, bütün temel mantık, sen gel fakirlik ev kapıdan girdi mi? Ee, işte bilmem Resulullah şunun çocuğuna şuna söyledi, o da şuna söyledi. En son Ali Şeriati e, işte ye nispetle, yani o bunu öncesinde kendi dininin de e, fakirliğin övünç sebebi değil, hiçbir tarafı tutulur bir tarafı olmadığını, aksine e, fakirlikle dinin e, yan yana olmayacağını böyle e, o söz sözde sözde Ceddim Allah'ın Resulü Ceddim Ahmet Aleyhisselam'a nispet edilen o bundan beridir. <laughs> Onun bu sözle hiçbir alakası olmadığına tanığım. Kitabı ikimizin de e, uyulması farz olan Kur'an'ın hakemliğiyle. Yani işte buna bakınca gerçek anlamda Kur'an'ın neden hakem olması gerektiğini e, çok bariz bir şekilde dürüst herkes anlayabilir. Yani bu kişi, bahsettiğimiz kişi de nice aslında gerçek anlamda e, put puta dönüşmüş yalanlarla, Resul'e atılan iftiralarla, dine sokuşturulan, sokuşturulmaya çalışan nice bidatlerle e, mücadele etmiş, uğurda işte e, hapse girmeyi, zorluklar çekmeyi göze almış biri. Ve işte bu e, yani bunun üzerinden Rabbi e, Allah bağışlayıcıdır. E, yani bilmeden yapılan, sonra tövbe eden, yani durumunu, akıbeti Allah'a aittir. Ama bu sözü ciddi bir şekilde bir iftiradır. Tövbe ettim etmedim onu Rabbi bilir elbette. Gaybı ancak Allah'ın elindedir. Ayrıca bildirmesi dışında bizim gayble hiç kimsenin bilmesi imkanı yoktur. O da Resullerinden razı olduğuna bildirir Subhanallah. Şimdi ee, bir burada bir hatırlatmakta yarar var. Ee, o gün bir şey fark ettim. Subhanallah. Rabbimin e, bazı konularda e, yani çıkarımlar elde ettiğim yoğun bir gün yaşadım. Belki birkaç gün diyelim böyle olay. Ve Subhanallah, yani ciddi anlamda e, Allah açtığı zaman e, gaybını e, bu sebepler üzerinden olayların nereye doğru kaydığını görebiliyorsun. E, ve Subhanallah, yani Allah her şeyi kuşattığına e, ürperircesine tanık oluyorsun tekrardan. E, ve bunun için de yani bizim dost doğru istikametten elbette dua anahtardır bizim iradenin. E, dost doğru bir Yolu asla bozmamamız lazım. Şeytan daima bizi aldatmak için, bizi şey Allah'ın razı olduğu değil, razı olmadığı yola sürmek için hazır bir düşman olarak beklemekte. Bunu da daima daima hatırlayalım. Yani İslam elbette ki fakirlik güzeldir. Fakir olun, fakirler hepsi cennette. Bu gibi bir saçmalıkların peşine koşanlar da <laughs> üzerine yani bunların o kadar yalancı olduğunu nasıl mal düşkünlüklerinden anlayabilirsiniz elbette ama işte fakirlik artı cahillik birleşince ne yazık ki aslında suratına tükürülesi insanlar şey oluyor işte, rağbet görüyorlar. Allah da belayı böyle veriyor. Daha bu bela ne ki? Daha esas en büyük bela. Allah kitap indirmiş, Resul göndermiş, o kadar büyük nimetler ihsan etmişken sen gel Allah'ın bu nimetini şey yapma, kadrini bilme ve imanını delil üzerine inşa etme. O zaman her türlü seni elbette ki belalar bulması uzak olmaz. Rabbimiz rahmetiyle üzerimizdeki nimetini tamamlasın ve bizi hidayet yolundan doğrudan inşallah ki şaşırmasın. Bugün özellikle sadece doğruyu konuşmayı lütfetsin. Bugün e, beni çok etkileyen bir ayeti konuşup konuş e, mama e, konusunda e, bir şeyim var. Hala emin değilim. Hangi ayet? Onu da söyleyeyim mi? E, Tevbe kırk. Çok ibret dolu bir ayet. Çok çok içerisinde büyük gizemler var. Yani görünürün ötesinde çok acayip şeyler var. Ben yine hala böyle tam e, taşların böyle tam oturmasını beklediğim bir nokta var. Bu yüzden inşallah ki onu bekleyeceğim. Zira bir yere meyilli de olsak bunu sürekli hatırlatıyoruz. İslam'ın en temel, dosdoğru dinin en birinci kuralı, emin olmadığım konuda e, konuyu hükme bağladım, bu böyledir deyip e, hüküm şeyine koymamaktır. En güzel yolda dosdoğru imanı inşa etmek de budur. Çünkü yanlış hüküm verdiğin zaman sadece bir yanlış hüküm, sadece bir yanlış yapmazsın, o yanlışlar zincirine dönüşür ve doğrunun gelip kurulmasına engel olur. Yanlışı yaymak gibi çok çirkin, Allah'ın zalimlikle nitelendirdiği bir yola başvurursun. Allah adına, din adına yanlış yaymak e, zalimliktir. Allah bilmeden yapan, öğrendiğinde halini düzeltenlere karşı bağışlayıcıdır. Ama e, bu çok tehlikeli, çok çok yani Ali Şeriat örneğinde olduğu gibi o kadar e, büyük mücadeleler vermiş. Zindanlarda e, uğrunda zindana girdi bir insan gelip Yani ona nispet ediliyor. Ben onu e, okudum muhtemelen e, doğru diyerek, eğer değilse de onu bundan e, elbette ki tenzih ederim, beri ederim. Ama nihayetinde o söz oradaydı. E, o sözü o da söylemiş olsa birileri söylemiş. Nihayetinde böyle bir düşünce var. Ama onun olması kuvvetli ihtimaldir. Durduk yere insanlar eğer <laughs> o söz yalan olduğu gibi, tamamen saçma salak olduğu gibi, biri de ta hiçbir e, fol yok yumurta yokken e, ona nispet etme, açık bir iftirayla ona nispet etmesi yoksa e, ki öyle bir şeye de gerek de yok yani. Hani e, he var kimileri işte birileri isim yaptı diye tıpkı Resul dünya Allah'ın izniyle büyük bir isim yaptı ona nispetle nasıl türettiyse bugün belli insanlara aslında hiç olmaması lazım. Resul harici mutlak doğru e, daima sana Rabbinden ancak doğruya göklerin ve yerin sahibi Allah'ın dosdoğru yoluna çıkaran, yani oraya çıkarmanın formüllerini gözü kapalı e, takip edeceğin kimse yoktur Resul harici. Resul Allah açık ayetiyle e, şeytanın Resul Nebi'nin de e, o tebliğine, o düşüncelerine, o e, hali şeyine fitne vermesine izin verir ama Allah sonra temizler. Yani bu belki o fitnenin bazılarını dışa vurur ama Allah sonra yine de belki üzerinde bir zaman da geçer. Allah onu yine risaleti bir bütün dahilinde temizler. Bu da e, bunu da iyice hatırlayalım. Zira ben tebliğe başladığım ilk zamanlarda bir, mesela bazı konuları konuşuyoruz. Sonrasında bir daha benzer konuları konuştuğumuzda orada söylenmeyen birçok şeyi sonradan hamdolsun ki söylediğimizi görüyoruz. Bu tam olarak istenilendir. Yani Resul işte geldi, o birinci gün aklına <laughs> ne var ne yok dolduruldu, öyle bir şey yok. Resuller de örnek vardır. Tıpkı bir insanı tutması, bilgisiz, yol bilmez, ne yaptığını bilmez, karanlıkta gark olmuş bir insanı tutması gereken yolu Resul adım adım Rabbinin ona yol vermesiyle, öğretmesiyle gösterir ve bu süre, gelişim süreleri vardır. İşte bazı, bunun altını iyi karalayalım. Yani bazı böyle e, mesela sonradan e, söylediği böyle e, tam delillerle oturan konuları açıklar. Bazıları geçmişte söylediği ayakta kalır bazıları. Bu asla bir çelişki değildir. E, aksine eğer bir konuda şöyle bir şey düşünüyordum ama ben bu konunun Allah'ın takdiriyle tamamen doğrusunu Rabbim öğretti, emin kıldı. Ben bunu artık doğrusu olarak ortaya koyuyorum. Geçmiş yaptığımdan tövbe ediyorum. Bu benimle alakası yok.
Bu çelişki değil, aksine insanoğlunun en en büyük zorlandığı konuların başında kendi yanlışını fark ettiğinde ondan beri olmak, onu e, tamir etmek, Rabbine sığınmak ve onu terk etmek. En büyük, yani bu insanoğlu, bir insan bunu başardığında hayatındaki en büyük başarı, en elzem beceri, en güzel ahlaklardan birini kendine kazandırmış olur. Ee, bu yüzden Resul böyle bir örneklik koyuyorsa, öyle ortaya koyuyorsa bu ancak Allah'ın izniyle e, örne takdir, Allah'ın öğrettiği, yani takdir Allah'dır elbette. E, takdir edilesi bir haldir. E, bir hasta e, bunu kınayan kendini kınar. Bu, bu güzel örnekliğin tamamlanma noktası çok önemli bir adımdır. E, bunu da inşallah ki altını karalayalım. Ve zaman ile eğer hastalığın yoksa, seni tutan böyle zoraki şeylerin yoksa, sen zaman ile beraber gelişimin yoksa, imanın sürekli üzerine iman katmıyorsan, sen doğru iman istikametinde değilsin. E, doğru İslam'ın e, gerektirdiği güzel ahlak üzere değilsin. Sürekli gelişim, çünkü bizim beynimiz oksijen nasıl vücuda, beyne ihtiyaç, yemek nasıl mideye ihtiyaç, su nasıl ihtiyaçsa beynimizde sürekli e, taze tutmak, oranı <laughs> çürümemesi için bu bariz bir örnektir. Yani bu metaforun değil, doğrudan kendisidir. Yani bir meyvenin belli oranda e, korunulmadığında, belli e, sirkülasyon, e, işte akış olmadığında nasıl e, çürüyorsa, gevşiyorsa, aynı şekilde beyinde belli sirkülasyon, aksiyon olmadığında aynı şekilde çürüyor. Hiçbir şey yok. Yani bu metafor tam karşılığıdır. Yani hiç böyle e, hani yaklaşık bir metafor değildir. Tam karşılığıdır. Bu haseple yani bir domates aldın, birkaç gün içerisinde tüketeceksin, değerlendireceksin. E, bilgilerde sürekli bu şekilde alacaksın, değerlendireceksin, alacaksın, değerlendireceksin. Beynin, mide nasıl boş kalmaması için yemek e, sirkülasyon varsa beyinde böyle bir sirkülasyon, böyle bir akışın sürekli sürekli olması lazım. Yoksa çürür, yoksa çürür, yoksa çürür. Bunun haseple yani Allah'ın Resulleri de bugün konuştuğunu, geçmişte konuştuğunu, e, yarın Allah takdir ettiği e, süre zarfta konuşacağı birbirinden e, yani o sadece aradaki ilim bilgi farkını koyduğumuz zaman bile belki kimileri şey zanneder, bunu bir çelişki zanneder. Oysa bu tam olarak tutulması gereken, beklenen yoldur. Yani bugün ben bir konuyu e, tam olması gereken şekliyle anlatamıyorum. Yarın daha iyi anlatıyorum. Bu dün işte tam anlatamadığım zaman da Kiyle bugün anlattığım çelişki ya da o beni eksik değil, tam olarak olması gereken bir konuda kendini geliştir, e, olduğun yerde sayma ilkesi insanoğlunun yaratılış fıtratına en uygun yolu inşallah ki tuttuğumun e, açık e, şey olur, e, beyan olur. Rabbimiz rahmetiyle üzerimizdeki nimetini tamamlasın. Gerçekten o görüneni de görünmeyeni de bilendir. O her şeyi kuşatandır. O bir şeyi hükmettiği zaman onun yerine gelmemesinin ihtimali ve imkanı yoktur. Rabbimiz bizi kurtuluşa, rahmete, ebedi, baki kazançlara çağırıyor. Ee, o insanların kimin kalbinde ne var, kim neyi istiyor, e, elbette ki e, biliyor. Yani insanlara hiç kimse onun e, ondan bir şeyin gizlemesinin zaten ihtimali yok. Gizlediğini zan edenler e, yani onlar sadece kendilerini aldatırlar. E, hiçbir suretle e, şeyleri yoktur. Yani bunun e, geçerliliği yoktur. Allah e, bizi rahmetin içerisinde e, daima e, yaşatsın. Gerçekten e, o e, dürüst olan, ona bütün e, kalbiyle yönelenlere e, şey e, nimetini arttırandır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yahzeru yahzerul münafikun en tunezzele aleyhim suratun tubeyyinu tubeyyinuhum bima fi kulubihim. Kul istehzi'u innallaha muhricum ma tahzarun. Münafıklar üzerlerine bir süre indirilmesinden çekinirler. Onların kalplerinin içindeki şeyleri, kalplerinin içindeki şeyleri onlara haber verecek bir süre üzerlerine inmelerinden çekinirler. E, alay e, alay edin. Şüphesiz ki eğlenin bakalım. Nasıl, ne kadar eğleneceksiniz. Şüphesiz ki Allah çekindikleri o şeyi açığa, açığa çıkarandır. وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ لَيَقُولُنَّ اِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ نَخُوضُ وَنَلْعَبُ أَبِاللّٰهِ وَآيَاتِهِ وَرَسُولِهِ كُنْتُمْ تَسْتَهْزِئُونَ. Andolsun onlara sorsan elbette derler şüphesiz biz lafa daldık, oynuyorduk.
De ki Allah ile, ayetleriyle ve Resulü ile mi alay ediyordunuz? Bugün bunun için baştan sona bir video yapmıştık, onu mutlaka bakın. Ee, bu Yeşilçam zımbırtısı, Acun'un keza İslam'ı hiç böyle kurallarını tanımayan e, bu Kemal Sunal'ın bugün diziler, programların nicesi bu zulümü açık bir şekilde işliyorlar. Ee, böyle lafa değilip oynuyorlar. Allah'ın lafız şeylerini, e, Kur'an kelamlarını İnşallah muazzam bir dua, muazzam bir zikir, muazzam bir nimettir. Gerçekten değerini bilerek kullanan için. Allah dilerse ve en güzelini dilesin. Ben Rabbime güveniyorumun açık bir ilanıdır ayrıca. Ee, bu o en güzelini bilir, en hayırlısını bilir. Olsa da olmasa da benim için doğrusu budur İnşallah. Bilen ve bununla iman eden kişi. Ama bugün tıpkı siyasi e, Allah'la aldatma yoluna koşan siyasilerin, münafık siyasi e, siyasi e, siyasilerin hali gibi e, ekranlarda böyle bir yığınla e, şeytan yamağı görürsünüz. Ateşe koştuğunu bilmez halde, gafil halde ateşe atlayan sinek gibi kendine kıyan e, yığınla e, cehaleti gark olmuş, e, artık pisliğin içerisinde yüzen insan görürsünüz. Onlar lafa da ediyor, sanat yapıyoruz, eğleniyoruz, şey yapıyoruz, biz kimseye bir zararımız yok diyorlar. Allah ile, ayetlerle ve Resulü ile mi alay ediyorsunuz? Hani sizin alay konunuz başka bir e, manaya gelmiyor. Siz eğer bundan gafilseniz de uyanın ki Allah'ın azabı e, öyle basit değil. Öyle basit değil. Bu dünyadaki azabı dahi az bir hastalık. Gerçek ahiret azabının yanında ödül sayılacak azap az şey dahi zorluklar, dünyanın en büyük zorluğu ahiretin yanında ödül kalır. Ee, düşünün onun ağırlığı ne kadar. Bugün en şiddetli hastalık geçiren, ağrılar içinde kavrananların haline bakın. Ee, Allah ile alay eden, Allah'tan gelenin değerini bilmeyen, Resulü ile Allah hidayeti getirmiş, doğruyu getirmiş. O zaman Allah elbette ki onlara çok şiddetli bir şekilde azap edecektir. La ta'tediru kad kefertum ba'de imanikum İn na'fu an taifetin minkum nu'azzib taifeten bi ennehum kanu mucrimin. Özür dilemeyin, muhakkak ki inkar ettiniz imanınızdan sonra. Eğer affetsek bir kısmınızı sizden azap ederiz bir kısmına, çünkü suçlu oldunuz. Yani kimi affeder Allah? Elbette ki öyle e, kurayla değil, rastgele değil. E, bir kısmı, yani tamamı insanların ne yazık ki ekseriyetle e, Şey yapmazlar. Doğru yolu tutmazlar. E, ve e, savrulurlar. Onun doğru geldiğinde daha beter azgınlaşırlar. Doğruya, yanlışın içerisinde olan insanlar için konuşuyorum. Genellikle doğru onları geldiğinde daha beter azgınlaşırlar. Ve bir kısmı çok az da olsa dürüst, yanlışla yapmıştır ya da yaptığı yanlış olduğunu bilerek de olsa pişman olmuştur. Allah'ın rızasını arzu ediyordur. Onun şeyinden korkuyordur, gazabından. İşte onlar Allah en büyük mükafatı olarak inşallah bağışlanmayı, rızasını, cennetleri vaat ediyor. Allah'tan daha güzel bir şekilde sözünü tutan, sözü yerine gelen kimse var mıdır? Elbette ki yoktur. Eğer affetsek bir kısmını, elbette bir kısmını azap ederiz. Çünkü onlar suç, mücrim, artık suçlu olarak geberdiler. El-münâfikûne vel-münâfikâtu ba'duhum min ba'd ye'murûne bil-munkeri ve yenhevne anil ma'rûfi ve yakbitûne eydiyehum nesullâhe fenesiyehum innel münâfikîne humul fâsikûn. Münafık erkekler ve münafık kadınlar, onların bir kısmı bir kısmındandır. Emrederler kötülüğü, kötülük ile emrederler, bağlı koyarlar iyilik üzerinden ve sıkıca tutarlar elleri, ellerini sıkıdır. Münafıklığın alametlerinden, temel alametlerinden biri e, e, cimrilik. Yani Allah ancak kurtuluşun e, nefsinin cimriliğinden kurtulanlara has olduğunu söylüyor. E, eğer sen Allah'a iman ettiğin, rızasını arzu ettiğin halde Allah'ın sana verdiğinden e, cimrilik ediyorsan, Allah sana diyor ben senin malını tümünü isteseydim o zaman e, yani cimriliğiniz ortaya çıkardı. Kalbinizi o şey derinler, derinliğindeki cimrilik çıkardı ve e, böylece kendinize yazık ederdiniz. Ama Allah sizi kurtuluşa kendi yolunda, kendi rızası için vermediği kullarına infak, infak elinden gücü yettiği kadar yardıma, neye yapabiliyorsan, hiçbir şey, hiçbir şey yapamıyorsan bilgi öğrenip Allah'ın ayetlerini öğrenip servis etme, onları yaymak gibi bir iyilik, bir zekatı sürdürebilirsin. Tamamen aklında kıt değilse, gitmemişse. Yani eli sıkıdır, böyle insanlara fayda yönü kapalıdır o münafıklar. Birbirindendirler onlar. Kötülüğü emrederler. Eğer kötülüğü emretmek illa şey değildir yani git şu adamı öldür, şu adamın parasını çal. Bunlar açıktır. Bir de bunun gizlisi vardır. Bu da gizli de sen iyiliği emretmiyorsan, iyilik e, yolunda örnek olman gerekir, doğruyu tutman gerekir, e, yapman gerekir, emretmen yani emir tavsiye etmen gerekir iyiliğe. Böyle anla, anlatman iyiliğin getirileri, kötülüğün götürüleri, e, bunları karşı kıyaslama ve insanları buna teşvik etmen gerekirken eğer iyiliği o üzerine düşen kısmını yapmıyorsan, iyiliğe ayağa kaldırmak Rabbin rızası için, o zaman yine sen e, kötülüğü emir etmiş olursun. Yani sen bugün e, Allah'a yönelip bütün gönlünle Allah'ın rızasını arzu edecek bir duruş sergilesen, bir çocuk, etraftaki insanlar sana bakıp bunu buradan örnek alacakken sen bunu yapmadın. Gittin üzerine boş o münafıkların işte ha hi ho ho Allah e, kelamlarını da kullanarak e, eğlendikleri filmleri izledin, onlara katıldın, Allah'ı unuttun, üzerinde hakim olduğunu e, ve tamamen daldın onlara. Sana bakan e, ancak kötü bir örnek aldı. Sen kötülüğü emrettin. Bak bunu çok iyi anlayalım. Yani ben illa sen çocuğuna haydi git e, pis işler yap, Allah'ın men ettiği yolu tut. Bunu zaten sen dille söylemiyorsun. Daha onun üst modeli olan hayatınla e, tatbik ederek söylüyorsun. Bu da kötülüğü e, şey yapmaktır. Münafıklığın dik alasıdır. Münafık deyip geçmeyin, öyle basit bir şey değil. Cehennemin en şiddetli yeri, en zor yerine girecek olanlardır. Allah'ı unuttular. E, Allah da onları e, unuttu. E, ve Nesullahi ve nese fenesiyahum. Allah da onlara artık unutturdu. Yani Allah'ı unuttular. Üzerinde hakim olduğu, gözü olduğu, Allah her şeyi kuşattığını, bütün kazançların en güzel Allah katında olduğunu umursamadılar, unuttular. Allah da onlara unutturdu Allah'ın razı olduğu yolu. İnnel münâfikîne humul fâsikûn. Şüphesiz yoldan, fasık yoldan çıkanlar, münafıklar yoldan çıkanlardır. Allah'ı hatırlamadılar. Allah'ı hatırlamadılar. Yani sen bugün Allah'a eğer ki razı olduğu yolu tutmuyorsan, onunla hüküm etmiyorsan bu Allah'ı unutmaktır. Bu Allah, yoldan çıkmaktır. Ve'adallahul münâfikîne vel münâfikâti vel kuffâre nâra cehenneme hâlidîne fîhâ hiye hasbuhum ve la'anehumullah.